Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Nioh severler, hepiniz hoş geldiniz. Efendim sizlerle birlikte bir önceki bölümümüzde bu maden bölgesinin ilk kısmını aradan çıkarmıştık. Bu bölümümüzde ikinci kısmını aradan çıkarmak ve boss'a giden kısa yolumuzu açmak istiyoruz. Bunları yapmadan öncesinde şöyle size bir içerikten bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim item envanterimizde şu şekilde içerikler var. Bunların aslında kullanılması durumunda ne işe yaradıklarını daha önce öğrenmiştik. Mesela bunu şu an kullanırsak bir tane Onmyo skill puanı elde ediyor olacağız. Hani hızlı bir şekilde skill vermek istersek bu ve benzeri içeriklerden faydalanabiliyoruz. Aynı atıyorum ninja locklarımız var. Yine bunları kullanarak da elde edebiliyoruz. 3 tane kullanmak var. 3 tane kullanalım o zaman. Hepsini kullanmış olalım gibi gibi. Hani bunları tutorial'larda vesaire öğrenmiştik aslında. Bunların ben üzerine çok fazla durmadım. Çünkü tutorial'larda bir tur göstermiş olduğum için zaten faydalı arkadaşlar vardır diye düşünüyordum. Fakat hani bu videoyu biraz daha uygun buluyorum. Çünkü burada birden fazla tekerlekle kapışmak zorunda kalacağız. Onlarla kapışırken bir önceki videoda olduğu gibi Living Weapon'dan faydalanmak istiyoruz. Living Weapon'dan faydalanabilmek için ben buradaki kısa yollardan bir tanesine Spirit Stone'u koydum. Hatırlarsanız ilk öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi bu Spirit Stone'ları kullanarak Amrita elde edebiliyoruz ve bu Spirit Stone'ları kullanarak aynı zamanda Living Weapon'ımızı doldurabiliyoruz. Bu bizler için kıymetli bir içerik. Dolayısıyla bundan faydalanacağız. Daha sonrasında şurada Ninjutsu içeriklerini açmış olmakla birlikte şurada Medicine Power Pill diye bir içerik var, görüyorsunuz. Hani allows you to prepare two power pill şeklinde içerikleri gösteriyor. Hani burada şey olarak adını siz söyleyin. Nedir adı? Ninjutsu içerikleri olarak da aslında belli başlı içerikler craft etme imkanımız oluyor. Bu Power Pill'ler hani sizin biraz daha hasarınızı arttıran içerikler. Ben şu an için öncelikli olarak şu Holy Man 1 ile Medicine Man 1'i elde etmek istiyorum. Çünkü Medicine Man 1 sağ tarafta göreceğiniz üzere taşıyabildiğimiz eliksir miktarını arttırıyor. Eğer ki tekerleklerle vesaire kapışırken varsayalım ki benim gitmekte olduğum Onmyo Magic Build'ını gitmiyorsunuz. Yani kılıçlarla alakalı başka bir içerikten faydalanıyorsunuz, bilmiyorum. O tür durumlarda en azından Ninjutsu üzerinden, yani hani Oasis talismanınız yok belki ama Ninjutsu üzerinden belli başlı eliksir miktarınızı arttırma içeriklerinden faydalanarak biraz daha haritayı uzun soluklu keşfetme imkanı bulabilirsiniz. Aklınıza bulunsun. Daha sonrasında hani burada bizim Onmyo içeriklerimiz vardı. Burada Fire Stop'ları şu an almak istemiyoruz. Burada benim açmış olduğum içerikleri açmaya dikkat edin. Onlar elinizde bulunsun. Shockwave Talisman'lar şu an için göstermeyeceğim. Şurada biz hani Oasis Talisman'lardan faydalanıyorduk. Burada bir de Rejuvenation Talisman'lar var. Dilerseniz bir de bunlardan faydalanabilirsiniz. Yani daha fazla can dolacak şekilde bu içerikleri hazırlamanız mümkün. Hani diğer içerikleri şu an için girmiyorum ama dileyen arkadaşlar bunlardan faydalanabilirler. Bunu aslında dile getirmek istiyorum. Bizler çok da fazla sözü uzatmadan bir saniye.
Şuraya doğru, aşağı doğru gideceğiz. Zaten ilki hemen karşıdan koştura koştura geliyor gördüğünüz üzere. Şurada biraz bekleyin. Köşe noktada yaklaşsın. Yanındayken direkt açıyorum bunu. Gidiyorum yanına. Uzaklaşırsa yanına yaklaşıp saldırmaya devam ediyorum. Bir tık kritik. Living Weapon'ım bitti. Hani düşman rushlamaya falan çalışmayın. Hiç öyle bir şeye ihtiyacınız yok. Hızlı hızlı düşmanı öldürmek gibi bir ihtiyaç değil bu. Bir sürü düşman öldüreceğiz zaten. Onları öldürürken Living Weapon'ımız tekrardan dolacak. Yaş ilkiydi. Şuradan ilerliyorum. Sola doğru bura. Şu arkadaşa dikkat edin. Aşağıya düşmemeye özen gösterin. Geri dönüyorum. Ben aşağıya düştüm. Oh. Aşağı düşmeden öncesinde şunu kullanmam gerekirdi. Resistance talisman'ı kullanıp öyle aşağıya düşün. Burası direkt zehirli. Şuna tekme attım, aşağıya attım. Bir nevi kısa yol imkanı sunuyor. Şunu çalıştırıyorum. Aşağıya düşüyorum. Bir tane elixir içip canımı fullüyorum. Koşturuyorum buradan. Hemen karşıda var bir tane, görüyorsunuz. Onu yok ediyorum. Yok ettikten sonrasında sağ tarafınıza bakın. Şu devasa bir tane demon var buraya yaklaşmakta olan. Onu orada gördükten sonra tekrar geri gelip buradan ilerleyin. Şimdi burada ikinci aslında içeriğimiz var. Onu da aradan çıkarmış olduk. Aynı anda iki tane aslında zehir atan içerik vardı burada. İkisinden de kurtulmamız lazım ki buradaki zehirlerden kurtulmuş olalım. Dolayısıyla ikisini arda arda aradan çıkardık. Önceliğimiz onlar oldu. La. Staminam bitti. <clears throat> Kötü oldu. Peki. Ya birazcık acele edeyim istiyorum. Çok hafif hızlanayım istiyorum. İstediğim anda direkt başıma kötü şeyler geliyor. Bizi neden buradan başla? Ha, orada kayıt almadım çünkü. Okey. Tamam. Hızlı bir şekilde gidelim o zaman.
Yani Nioh'da da aslında biraz koştura koştura gitmek mümkün de diğer Dark Souls veya Souls-like oyunlarda olduğu kadar değil açıkçası. Buradan hop aşağı platforma, buradan buraya. Yanlış yerdeyim. Çok hızlı döndüm. Buradan dönmem lazım. Merhabalar. Burada kaydımızı alalım. En kötü tarafı şu arkadaş tekrardan geliyor olacak. Burada Spirit Stone'ları göstermiş olalım. Hani bunları kullanarak Amrita elde ediyoruz vesaire. Gerçi Living Weapon'ı aşağıya bıraktığımız için hiçbir katkısı olmayacak. Şu da bir imkan. Aranızdaki mesafe çok fazlaysa bu shotlardan faydalanarak kendisini öldürebilirsiniz. Ama Living Weapon kadar efektif değil açıkçası. Şu arkadaş tekrar aracı çıkartacağım. Sonraki düşmanı öldürmemiz lazım. Discord saldıracak. En azından zehirli içeriklerden kurtulduk diyerekten kendimi avutuyorum. Oğlum. Enerjisinin olmayışından faydalanmak istedim az önce de çok olmadı. Dostum dodge'lamaya basıyorum yani gerçekten boş yere video uzatıyoruz ya. Peki. Evet, aşağıdaki dost düşman olarak ben tam olarak bunu istemiştim. Gerçekten beni çok iyi anlıyorsun. Önünüz efendim.
Bu kadar zor değil yani. Hani ama işte Nioh'yu benim sevmiyor olmamın sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani Dark Souls'da falan oyunun başında boss olarak gördüğünüz şey ileride standart NPC olarak karşınıza çıkar ve iki tane vuruşla öldürürsünüz ama Nioh'da her zaman her şey iki, iki vuruyor. Yani bir şey yok, istisnası yok. Kız risk almaya korkar oldum sana karşı. Yani şu an bir fobi başlattım ben de seni böyle öldüreceğim. Şuradaki çukurlara dikkat edin. Aşağıya düşerseniz direkt olarak ölüyorsunuz. Hiç lüzum yok. Okey. Sana da ölmeyeyim mümkünse. Bu arkadaşlardan çıkardık. Tamam. Living Weapon'ımı alabilir miyim? Teşekkürler. Şimdi ilk olarak şu arkadaşı ok ve yaylardan çıkartın. Daha da bir diğer düşmanımız var. Gerçekten bir tur daha öldürseydin çok tatsız şeyler yaşayabilirdik ya orada. Böyle bakayım. Buradan lootlarımızı aldık. Böyle dikkatli olun. Çok hızlı ilerlerseniz aşağı düşebiliyorsunuz. Bunları lootladık. İlerliyorum. Düz karşıya gitmeden önce sol tarafa bakın. Bir tane kodama var burada. Bunu gönderin. Şimdi bu arkadaşa dikkat edin. Bazen direkt saldırabiliyor. Yani hiç şey yapmaksızın bir anda kendinizi hasar yerken bulabilirsiniz. Gerçekten bir şeyiniz var şu an. Hafif minik bir psikopatlığınız var. Yani normalde sahip olmadığınız bir agresiflikle, normalde sahip olmadığınız bir zekayla saldırıyorsunuz. Takdire şayan. Ölünüz efendim. Müthiş.
Bunları aldık. Burası ana meydan kısmı. Az önce buradaki işte düşmanlar vesaire kapıştık. Hatta öldük birçok kez. Bunları kıracağız. Alacağım. Bunu lootladık. Şimdi tekrardan geldiğim merdivenlere geri dönüyorum. Buradan yukarı çıktım. Buradan tekrardan yukarı çıkıyorum. Sağ taraftan ilerliyorum. İlk iş şuradan dümdüz karşıya gidip aşağıdaki platforma düşüp buraya giriyorum. Hop. Bakayım. Buradan itemlarımızı aldık. Burada bir diğer kodama var. Onu tekrardan gönderiyoruz. Aşağıya düştüm. Az önceki kodamayı bulduğum yere geldim. Şu an. Buradan yukarı çıkıyorum. Tık bir saniye. Oradan oraya gideceğiz. Pardon, şunu atladım. Tamam. Item. Şuradan yukarı çıkıyorum. Şimdi burası neresi diye kafanız karışmış olabilir. Havayı temizleyen alet burada. Az önce yukarıdan karşıya atladık. Karşıdaki platforma. Şuradayız. Yine yukarı çıkmamız lazım. <laughs> Yanlış yerdeyim. Ben tekrar yukarı çıkmam lazım. Dur, şunu da almamışım. Öldüğüm için sürekli her şey birbirine girdi tabii. Bakayım buraya. Aldık. Bunları aldık. Yukarı çıkacağız. Sağ taraftan atlamıştık. Oradan atlamak yerine dümdüz buradan koşuyorum. Dümdüz karşıya doğru koşun. Karakterinizi ileri ittirin. Aşağı düşeceksiniz. Bu kutuyu alacaksınız. Bu kutuyu aldıktan sonra aşağıya düşün. Bu sefer buradan yukarı çıkıyoruz. Şimdi kritik olan içerik şu. Buraya geldiniz. Karşı tarafa doğru gideceğiz. Karşı tarafta bu kutuların vesaire olduğu yerde bir başka tekerlek bulunuyor. Tuzaktır. Ben ilk oynadığım zaman oraya gittiğimde üzerime atlayıp beni direkt öldürmüştü. İğrenç bir şey. O dolayısıyla biz yine Living Weapon'dan faydalanmak istiyoruz. Hani defansif içerikleriniz varsa onlardan faydalanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Yanlış bir şey olmaz. Geldim buraya. Hareket ettiğini görüyorsunuz. Karşıma çıktığı anda kendisine saldırıyorum.
Çok fazla hasar vurduğu için öldürebilecek miyim emin değilim. Öldürebildim sanırım. Harika. Şimdi burada kritik olan şey şu. Benim bütün bu video, <laughs> yani bu bölgeyi tekrar çekmeme sebep olan Kodama tam olarak karşınızda bulunuyor. Bu arkadaşla kapışırken bu arkadaş, bu Kodama saklanır. Bazen de çok böyle gözden kaçan bir Kodama olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bunu unutmayın. Unutursanız belki buraya tekrardan gelmeniz gerekebilir. Şimdi şunu alalım. Bu dümdüz ilerlerseniz buradan, ben sadece item alıp geri döneceğim. Dümdüz ilerlerseniz boss'a gidiyorsunuz. Boss bizim bir sonraki videomuzun içeriği. O yüzden şimdilik o kısmı görmezden geliyorum. Buradan ilerleyeceğim. Burada bir tane düşmanımız var. O düşmanı yendikten sonra bir tane kestirme yol açıyor olacağız. Dolayısıyla kendisini aradan çıkarmak istiyoruz. Burayı açıyorum. Bu itemleri aldım. Neden purify edemedim orayı bilmiyorum. Ama okey. Hey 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 hey. Gaza gelmeyelim lütfen. Ben canımın aşırı az olmasından ötürü bir tık tırsıyorum, ne yalan söyleyeyim. Al bakayım. Hop. Al bunu da. Böyle bakayım. Burada Oasis tılsımından faydalanmak istiyorum. Eliksirimi bitirmek niyetinde değilim. İki tane atayım hatta, hızlı hızlı doldursun. Dediğim gibi boss odamız burası. Buradan dümdüz gitmemiz bekleniyor. Boss odasına giden teslim yolumuz da burası. Hiçbir düşmanla kapışmaya ihtiyaç olmaksızın sadece belki tekerlekle uğraşmanız gerekebilir ama hızlı koşturursanız ona da ihtiyaç yok. Burası da kestim yolumuz oluyor. Son bir içeriğimiz var. Onu da aradan çıkardıktan sonrasında bu bölümümüzü tamamlayacağız. Ve bir sonraki bölümde boss'umuza gideceğiz. Geldik buraya. Şuradan aşağıya düştüm. Düştükten sonrasında geri düştüm. Buraya. Burada bir tane sandığımız var. Bu sandığı açıyorum. İçerisinden Custom Kusarigama'yı elde ediyorum. Pardon, Kusarigama'yı elde ediyorum. Konuşamadım. O silaha geçiş yapıyor olacağım. Aynı zamanda zırh setleri vesaire çıkıyor. Sizler de bir sonraki videoya kadar hani envanterinizde bulunan iyi silahlara, zırhlara vesaire geçiş yapın. Hani hepimize aynı şeyler düşmemiş olabilir. Bunları zaten daha önce anlatmıştım. Buradan da devam ediyor olacağız. Burada dinlenmiş olalım. Gördüğünüz üzere 9 tane kodamın 9 tanesini kurtarmış olduk. Ben de emin olmuş oldum. Buradan içim rahat. Bir sonraki bölüm boss'umuzu keseceğiz. Boss kolay bir boss. Ne yapmanız gerektiğini bildiğiniz zaman çok hızlı bir şekilde aradan çıkartabiliyorsunuz. Ben taktiklerini bir sonraki bölümde anlatacağım. İsterseniz birkaç kez deneyebilirsiniz. Videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.